Devam ediyor. Filistinler ilk olarak on beş Mayıs, Mayıs bin dokuz yüz kırk sekizde kendi topraklarında Yahudi grupların katliamına uğradı. Nekbe, yani büyük felaket olarak anılan olaylarda hayatta kalanlar toplu göçe zorlandı. O günlerin tanıklarından Fethi Ömer yaşadıkları zulmü T R T Haber'e anlattı.
Binlerce Filistinli Yahudi gruplar tarafından katledildi. Bir milyona yakını zorla yurtlarından çıkarılıp başka yerlere sürüldü. bin dokuz yüz kırk sekizde İsrail Devleti kan ve gözyaşının üzerine kuruldu. Nekbe, yani büyük felaket olarak anılan o dönemden bugüne kadar İsrail'in Filistin toprakları üzerindeki zulmü devam ediyor. yetmiş beş yıl önce yaşanan felaketin mağdurlarından biri de Fethi Ömer. Filistinli Fethi Ömer, İsrail zulmüyle henüz bebek yaşta tanıştı. Atalarından kalma evleri Yahudi gruplar tarafından işgal edildi.
بعدين على غزة
bin dokuz yüz kırk beş yılında Filistin'de doğdum, Hayfa'da doğdum. Ondan sonra Nekbe'de evlerimizi aldılar. Gazze'ye sürgün edildik. üç yaşındayken Gazze'ye geldik. bin dokuz yüz kırk sekizde katliam yapıldı. İnsanları silahla öldürüp evlerinden sürgün ediyorlardı. Bütün aşiretimizin yaklaşık elli evi bizden aldılar. Sonra Gazze'de bizimkiler arsa alarak ev yaptı.
İsrail'in Filistinlilere zulmü artarak devam etti. Üniversite okumak için Mısır'a giden Fethi Ömer bir daha doğduğu topraklara dönemedi.
درست، بعدين
İlk orta ve lise eğitimimi Gazze'de tamamladım. bin dokuz yüz altmış beş yılında Gazze'de üniversite olmadığı için Mısır'ın İskenderiye şehrinde üniversiteye gittim. dört yıl orada üniversiteyi okudum. Üniversiteyi bitirdikten sonra Gazze'ye geri gelmek istedim. İsrail almadı.
İsrail'in zulmü sebebiyle vatanından olan Fethi Ömer'in ömrü farklı ülkelerde geçti.
ما ظل يوم واحد.
bin dokuz yüz altmış beşten iki bin yirmi üçe kadar hep gurbetteydim. iki bin on dört yılında Türkiye'ye geldim. dokuz yıldır Türkiye'de yaşıyorum. Bundan önce kırk beş yıl da Suriye'de yaşadım. dört yılda Mısır, bunları toplasan elli yıldan fazla. Ben Gazze'den yirmi yaşında ayrıldım. Şu anda yaşım yetmiş sekiz.
İsrail'in son vahşetinde Fethi Ömer'in akrabaları da hayatını kaybetti.
الشباب انقتلوا
Bizim aileden iki kişi şehit oldu.
بالطيران، بيتين تدمروا، بيتين من بيوت العائلة،
Evlerine bomba düşmesi sonucu iki yeğenim şehit oldu. İki ev yerle bir oldu.
قصف جوي وطيران إسرائيلي.
İsrail uçaklarının bombaladığı evler.
yetmiş sekiz yaşındaki Gazze'li Fethi Ömer bin dokuz yüz altmış dokuz yılında İsrail'in zulmünden kaçtı. Suriye'ye yerleşen Fethi Ömer, iç karışıklıkların başlamasıyla birlikte Türkiye'ye sığındı. Vatanından uzak olsa da gelişmeleri yakından takip ediyor. Filistinli insanlar için dualar ediyor.
Fethi Ömer, İsrail vahşetinin bir an önce bitmesini istiyor. Doğduğu ülke Filistin'e dönmeyi diliyor.